Biceps kasları için bir başka egzersiz olan single arm cable curl egzersizini nasıl doğru formda yapabiliriz, onu anlatıyorum. Öncelikle kabloya yakın oluyoruz. Kablodan uzaklaşmıyoruz. Eğer boyunuz kısaysa ve kabloya yakın olduğunuz zaman bir range of motion oluşmuyorsa evet, bir tık geriye gidebilirsiniz ve bu sayede daha rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ama onun dışında olabildiğince kabloya yakın olmaya çalışın ve sonrasında her kol egzersizinde söylediğim gibi bu dirsekleri vücuda sabitliyoruz ve buradan sonra avuç içlerimiz dışarı bakacak şekilde yapmanız gereken tek şey dirsekleri oynatmadan omzu sabit tutmaya çalışarak ön koldan, yani bu kısımdan yukarıya doğru curl yapmak. Sonrası zaten çok da zor değil ve yine her biceps egzersizinde söylediğim gibi egzersizi uygularken, curl yaparken omzumuzu yukarı kaldırmıyoruz. Egzersizi bir ön omuz egzersizi haline getirmiyoruz. Dirseklerimiz ve omzumuz olabildiğince sabit. Sadece ön koldan egzersizi uyguluyoruz. Her zaman egzersize daha zayıf olan kolunuzla başlayın. Mesela benim sol kolum daha zayıf. Bu yüzden egzersize sol kolumla başlıyorum. Bu sayede enerjimi daha çok sol koluma vermiş oluyorum. Çünkü sağ kolum zaten daha kuvvetli.